Dünyanın en güzel kadını mı hanımın?
Ya ne güzel kadın tabii. Tabii ya.
İnanmadı resmen.
Hayır.
Mesut Bey saçma sapan sormayın. Hayır değil. Bu ne salak soru? Tabii ki de değil. Görmüyor muyuz yani?
Tabii.
Neleri var ya dünyada? Bir bakıyor musun arada Google'a? <laughs> Hay Allah. Daha güzel olsaydı dediğim bir fiziki özellik.
Biraz daha uzun olabilirdi.
Tamam ne güzel. Kaç boyu?
58.
1.58 sol 64 sol ayak, 59 sağ ayak. Bir bacak bir bacaktan kısa da.
Şaka mı bu?
Hayır gerçek.
Yo gerçek gerçek.
6 santim fark eder mi ya?
Ediyor hocam.
11 kez ben bacağımdan ameliyat oldum. Bu sefer kemik kanserinden. O sebeple birinde durduğum zaman 1.58'im, birinde durduğum zaman 1.62'yim.
Ha.
64 değilim de.
Tamam canım, bunun nesinin şakasını yapalım şu saatten sonra. Orospu çocuğu gibi. Ooo!
Biz yapabiliyoruz, sorun yok.
Biz yapıyoruz hocam, sorun yok.
İşte ben yapamıyorum sizin yüzünüzden. Onu geçirdim, bunu geçirdim. Tamam geçirmişsin artık, geçmiş olsun. İçimizi dağladı buraya geldi demek. Yeter ya.
Daha anlatmadım çok şey var.
Ya rica ederim istemiyoruz. Oyun var, boyun var. Şu halime bak benim. Şuraya daha iyi geçmiş olsun. Ay ne güzel. Atlatmışı da bilmem. Beni artık şu ben bir metre kaldım burada ya sizin yüzünüzden. Ben burada perişan oldum ya.
Ben perişan oldum.
Bu konuya girilir mi amına koyayım? Girilir mi bu konuya? Daha uzun olsaydı da geç. 64, 58 sevmiyorum benim öyle olduğu için. Buraya da eğiliyorum. Sıçarım valla yeter ya. Bu adamı da birileri düşünsün ya artık.
Ay bayılacağım.
Burama geldi ya. İki bacağı da eşit olsaydı da ister miydin? <laughs> Saçma sapan.
Ay gözüm.
Burayı teaser yapalım. Orospu çocuğu diye. Yapalım. Yapalım.
Ay ben bu kadar dağılacağınızı beklemiyordum.
Hocam elimde sihirli bir değnek var.
Evet hocam.
Değneğin bir ayağı bir ayağından acıksa. Duramıyor da. Fışt yaptım. Bir huyu değişecek hanımefendinin. Hangi huyu değişsin?
Hırsı hocam.
Hırslı, hırslı mıdır?
Hırsı. Çok hırslı.
Örnek ver.
Ya önünden yürü ağlar.
<laughs> Ne demek o? Hırsa bak.
Ya hocam.
Beni geçti ya. Hayatım 7 milyar insanız. Birileri senin önünden yürüyecek. Hayat böyle.
Gelirken geç kaldık. Ya şurada havuzun kenarında önünden yürüyorum diye trip attı.